Sevgili bana sorma, uykudaki gözler gibi, söylenmemiş sözler gibi açık. Seni acil görmem lazım. Hasret oldu adını sanım. Ateşlerde korda canım. Seni hemen görmem lazım.
Babam kaç para kesiyor? Kim kesiyor? Oh, kim beş lira?
Seni acil görmem gerek, bir hal hatır sormak için, öyle bakıp kalmak için.
Oy dağlar beni beni. Dağların güzelliğine bakın. Süper.
Bu dağlar kömürdendir, giden gün ömürdendir.
İzmir servis oldu.
Bu dağlar kömürdendir, giden gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Hadi leylim leylanım, ben yoluna kurbanım. Ya canım kurtulan, ya ben derdin dermanım.
Devam. Şey söyleyeyim, yollar beni.
Ne?
Yollar.
Oo, beraber söyleyelim. Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide Sandım. Ayağıma diken battı, gül sandım. De yürü yürü de zalimin kızı. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım.
Uzun yol türküleri.
Eline oynayan yarın eyleyim. De yürü yürü de zalimin kızı. Aa, çok güzel. Çok severim.
dokuz yüz metre sonra Adapazarı Mudurnu yolu istikametine doğru soldan gidin.
Evet.
Aa, bu yolu hatırladım ben. Gelmiş. Annem neredesiniz diyor. Ben de çayı koy, çayı koy dedim. Evet, Akyazı yazıyor. Allah'ın izniyle sekiz dakikamız kaldı. Vay vay, ağacı güzelliğine bak. Ay ne güzelmiş orası. Şey Garden yazıyordu. Vay be, dörtte çıktık. Saat altı elli iki. Kadıköy'den dörtte çıktık. altı elli ikide Akyazı'dayız. Evet arkadaşlar, annemlere sürpriz yapacağız şimdi.
Bir kilometre sonra sol yönündeki Ankara Caddesi istikametine doğru
Bayağı yolumuz var dedik. Halbuki geldik. Bir beş altı dakikamız var.
Sağa dönün.
Evet.
Ardından sağa dönün.
Orta Mahalle Caddesi istikametine doğru sola dönün.
A yüz birimiz. İhlas ekmek fırınımız. Evet. Her şey yerli yerinde duruyor. <laughs> Hak var.
Ve Kuzuluk kaplıcaları. Ve camimiz. Muhteşem camimiz.
iki yüz elli metre sonra.
iki yüz elli metre sonra hedef solunuzda.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
İhlas Kuzuluk Termal Otel.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. yüz elli metre sonra U dönüşü yapın. Ardından sola dönün.
Evet. Girdik arkadaşlar. B on sekiz hangi tarafta? Buralarda falan olması lazım.
Sola dönün.
Bir tane nereye doğru?
Doğu yönünde ilerleyin.
B on sekiz ne tarafta oluyor acaba?
Evet, yer bulmak bayağı sıkıntı, bayağı da kalabalık. Vay be.
O önemli değil.
Kasım'ın kaçıydı bir
otuz sekizi.
Ya yürü git ya. Üçü müydü?
Hiç hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar. Zor yer bulduk. Bayağı bir geride. Park ettik arabayı. Vallahi şu arabadan tanıdım. Arada görüntülü konuş- konuşuyorduk kardeşimle, annemle.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Navigasyon hala açık. Ay, elim dolu. Şimdi kapatamıyorum bunu.
Sola dönün.
Ufuk! Ufuk! He? <laughs> Ben de diyorum Allah Allah diyorum, değil misin sen? Şaşırdın mı? Şaka mı yaptım sandın? Allah Allah. Bakıyor bile öyle şaka yapıyorsun diye. Gözlerine inanamadı. Ah çıkartamıyorum. Şunu alayım bari sadece. Evet, İhlas Kuzuluk Kaplıca Evleri. Anneme merhaba diyorum. Böyle bakıyor. Şuradaydı.
He.
Allah Allah diyor, şaka gibi diyor, rüya gibi diyor. Gerçekten geldiler. <laughs> İnanmamış. Kediye bak. Ay. Evet.
Ana yavrulara bak.
Ya. Ana. Kediler karşıladı bizi. Ay ne kadar tatlı. Pis, pis, pis. Yavrum. Beslerim ben şimdi sizi. Beslerim ben. Ananız geldi.
Böyle. Vay be, tam kilo kuşlu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oldu.
Allah'ın gelmesi bayağı sürer. Söylemiyordu nerede olduğunu.
Çayı koy diyorum. İnanmadın mı?
İnanmadım ya, çayı koy diyorsun da.
Selamünaleyküm.
Nerede olduğunu söylemiyorsun, şüphelendim zaten.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ufuk şaşıracak şimdi.
Banyoda mı?
Yo, <laughs> şey almaya gitti, su getirdi de su aldı.
He.
Şimdi gitti kahve tuzu al dedi.
Ay.
Biraz da orada da turladık. iki üç dakika.
Merhaba.
Ne bir şey? Boş ver ya, yolluyoruz.
Banyomuz arkadaşlar.
E yani e, saat altı buçukta burada mıydınız?
Sonra bir çekim yaparım size.
Altı buçuk gibi buradaydım normalde.
Hadi ya.
Tabii. Bir İstanbul'un trafiği.
Şu cadı ya, niye söylemezsin?
Ne oldu?
Patates kızartacağım, altını açıp biliyorsun geç oluyor.
Aa, dedim çayı koy.
E koydum çayı, ne oldu?
Ee.
Öylesine koydum çayı ha.
<laughs>
Onu niye koydum biliyor musun?
İnanmayaraktan koy.
Bunlar gelmez diye.
Onu niye koydum biliyor musun? Ufuk dedi ki anne dedi kahve dedi içelim dedi.
Hmm.
Ama yok, süt yok. Hadi dedi ben suyu alayım bir de süt alayım geleyim dedi.
Hmm.
Baktım çaydanlığın içinde su dolu. Şimdi bunu boşaltsam yazık olacak şey suyu.
<laughs> Isınmıştı.
Evet.
İyi su.
He.
üç Kasım.
Boş ver dedim, dursun dedim. Onlar gelmez ama dedim. <laughs> Neyse kaynasın dedim. Ne? Hem dedi şu yavru olmuş bir sürü şeyin altında.
Ay gördük, çok tatlı.
Ha, onlara süt alayım dedi.
Bakıyorlardı şimdi bize.
Bu dedi yavrular bir şey yiyemez dedi. <laughs> Sana geliyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Kime geldiniz?
Su götürmüştüm karıcıdan.
He? <laughs> Şaşırdın mı?
Şaşırdım.
Daha bekliyorsunuz değil mi anca gelirler diye?
<laughs>
Ya var ya, az
Kim o?
Sana anne.
Benim.
Aa, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Biz senden önce geldik.
Vallahi billahi.
<laughs>
Hayret ya.
Ne hayret değil mi? Aslında bir de kardeşini tanıyoruz.
Nereye gitti? Su almaya mı?
He, nefes nefese kaldım ya. Aşağıda bir sürü yavru var.
<laughs> Gördüm o yavruları, ne güzel. İlk önce onlar karşıladı bizi.
Aldım onları.
He, süt mü aldın onlara?
Süt götüreceğim size.
Ana. Süt almış onlara.
Hmm.
Ana, televizyonumuz bayağı büyük.
Yeter be. Su verdim.
Bu kitabın aynısından şimdi Marmara'da satıyorlar. Evet arkadaşlar, az önce kedi görmüştük ya. Kardeşim onlara süt almış marketten. Süt vermeye gitti. Neredesin?
Buradayım. Hasan annesine teşekkür ediyor bana, yalıyor beni.
Hadi ya.
Hı hı.
Aynen. Nasıl sevinmiş. Kızmıyor bak, normalde kızarlar.
Baksana ölmüş hayvancıklar.
Ay bir sürü. Ay nasıl teşekkür ediyor. Yavrum nasıl mutlu. Bak kendi yemiyor bile onlar yesin diye.
Aynen.
Ay ona bir şey verebiliriz ya. Ona ne verebiliriz? Nasıl bakıyor onlar yiyor diye mutlu diye. Ay yavrum. Burada birileri oturuyor mu? Tam da kapının önüne koymuş.
Bilmiyorum ki.
Su sesi geliyor. Niye oraya koymuş? Ay nasıl yiyorlar ya. Ay. Vay be. Ay nasıl mutlu onlar yedikçe. Ay ne güzel muazzam. Aman yarabbim.
Guruluyor bak. Nasıl hoşuna gidiyor.
Yavrum. Geliyor geliyor sürtünüyor.
Bak bak ses çıkarıyor.
Bak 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 bak. Nasıl mutlu. Bak.
Şunlara baksana.
Ne yapacağını bilemiyor onlar yedi.
Şunlara baksana şunlara şunlara. <laughs>
Bak bak ne yapacağını bilemiyor. Vay be, annelik böyle bir şey işte. Bak kendisi normalde saldırır. Tek olsa. Bak yavrularım yesin diye. Nasıl minnet duygusuyla bakıyor Ufuk sana. <laughs> Nasıl bakıyor sana? Nereden geldi ki bu diyor.
Baksana bebeği. Bebek.
Bitti mi?
Bebeği. Bebeği.
Yılı. Anne bu anne.
Ay nasıl mutlu oldular. Kendilerine geldiler ha. Nasıl bakıyor Ufuk seni süzüyen kedi. <laughs> Annelere. Vay be diyor, iyi insanlar varmış diyor. Bak.
Malzemesi.
Ne yapayım? Anca bu kadar şeyimiz yetti.
Hocalar da güzel geliyor ha.
Başla başla. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa diyor, ben içimden diyorum kendi kendime. <laughs> Ben içimden diyorum.